Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M yirmi bir Royal Pass'inde bulunan ikinci hafta görevinde malzeme dönüştürücüyü kullan ve birinci hafta görevinde bulunan dört işaret fişeği bul görevi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ikinci hafta görevine bir göz atalım. beş kez malzeme dönüştürücüyü kullan diyor. Bu malzeme dönüştürücü nedir? Nasıl kullanılır? Öncelikle bir konuya açıklık getirelim. Erangel ya da Livik haritası girebilirsiniz. Tema açıkken bu şekilde gözüküyor. Temanın adı Hayal Gücü Yıl Dönümü. Tekli eşli takımlı fark etmiyor. Maça girdiğinizde sırt çantanızı açtığınızda malzeme dönüştürücü sizleri karşılıyor. on defa kullanma hakkınız var. Zaten görevde de beş defa kullan diyor. Bir maçta bu görevi yapabilirsiniz. İki tane boşluk var. Bu iki boşluğa eşya koyuyorsunuz ve dönüştürüyorsunuz. Örneğin ek mermi, işte sağlık eşyası mermi gibi dönüştürmeler yapıyorsunuz. Bu şekilde dönüştürerek beş defa görevde ilerleme sağlıyorsunuz. Şimdi birinci hafta görevinde ise e, takım arkadaşlarıyla birlikte dört maçta işaret fişeği topla diyor. Buna da takım arkadaşınız yoksa e, eşleşmeyi kapatıp eşli ya takımlı girerek dönüştürücüden fişek denk getirip bu görevi tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi tek başımayım. Onun için görevde ilerleme sağlayamayacağım. Ama siz sevgili izleyicilerime fişek nasıl çıkartılır bundan da bahsedeyim. Zaten birkaç gün önce de kanca ve işaret fişeği nasıl çıkartılır dönüştürücüden videosunu paylaşmıştım. O videoyu da kartlar kısmına bırakırım. Bir tarafa ek koyuyorsunuz, diğer tarafa da mermi koyuyorsunuz. Şansınız varsa tek de çıkıyor. on defa deneme şansınız var. on defa deneyebilirsiniz. Bana tekte geldi şans ama niyeyse fişek yok. Boş geldi. Şansa bak. Bug oldu ha. Normalde dolu geliyordu. beş defa dönüştürdüğüm için dönüştürücü görevim tamamlandı. Bu arada dönüştürücü hakkınız bittiğinde kullanım sınırına ulaşıldı yazıyor. Dönüştürücü görevini yapmış bulunuyoruz. Zaten dediğim gibi bir maçta kolay bir şekilde yapmak mümkün. Dönüştürücüden işaret fişeği alarak da fişek görevini de yapabilirsiniz. Ben tek başıma olduğum için ilerleme sağlayamadım. Sizin eğer arkadaşınız yoksa eşli ya da takımlı girerek eşleşmeyi kapatıp e, bu dönüştürücüden fişek çıkartıp ilerleme sağlayabilirsiniz. Bu arada e, sırt çantanıza geliyor otomatik olarak fişek. Siz onu yere bırakın, yerden alın. Garanti olarak ilerleme sağlayın. Diğer türlü bug alıyor. Örneğin üçüncü seviye kask yelek bul diyor. Bazen oyuncular bulamıyor, gidip dükkandan alıyor. Dükkandan aldığın eşya bile bazen bug'a giriyor. Yere atıp da tekrar yerden alman gerekiyor. Yani dönüştürücü görevini görünce e, fişekle birleştirmek istedim. E, dönüştürücüyle fişek alındığını biliyorum. Birkaç gün önce de paylaşmıştım. Beta'da deneyimlediğim için biliyorum aslında. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.